Değerli hocalarım, hocam, değerli hocalarım, bir kere teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için. Ben en son bir araya geldiğimizde söyledim ki akademik konularına hiç karışmam dedim, karışmayacağımı da söyledim, karışmam da. Fakat hocam nezaketinden uzun zamandan beri birlikte sanırım çalışma içerisindesiniz, yani akademik dönem için. Benim de gelip sizinle bir hiç olmazsa bu heyecanı paylaşmam için davet etti. Ben de kendisi kırmamak adına gelip ben de hakikaten bugün bu güzel günü sizinle paylaşayım diye arzu ettim. Beni zannediyorum, ismim Akın İpek. Ben Koza grubunun yönetim kurulu başkanıyım. Aynı zamanda da üniversitemizin mütevelli heyeti başkanıyım bildiğiniz gibi. Biz uzun zamandan beri bir hayalimiz gerçekleştiğini tabii kademe kademe, basamak basamak görüyorum. Üniversitemiz yapı itibariyle birçok toplantıda bahsetmişimdir. Dünyada örnek olacak nitelikte ve bence ilk. Çünkü bünyesi içerisinde tarihte öne çıkmış bütün mimarilerden, bütün şehirlerden ve bir kuyumcu dükkanı, bütün nakışlardan küçük örnekler var içerisinde. Biz bunu bir kuyumcu dükkanı gibi işleye işleye sizlere hizmet etmesi için, öğrencilerimize hizmet etmesi için, misafirimize hizmet etmesi için, sizlere, öğrencilerimize, misafirimize verdiğimiz değeri göstermesi için ince ince nakış gibi işliyoruz. Bunun tabii bir sebebi de üniversitemizin ortaya çıkaracağı olan eserlerin çok kıymetli cevherler olacağını düşündüğümüz içindir. Nasıl ki bir mücevher, bir elmas mücevher dükkanında sergilenmezse, bir cam dükkanında sergilense insanlar onu camla karıştırabilirler. O yüzden biz çıkacak olan eserlerimizi şimdiden sergileneceği yerlerin bir kuyumcu dükkanı gibi olması için elimizden azami hassasiyeti gösteriyoruz. <clears throat> Üniversitemizde mümkün olduğu kadar her şeyi bir hikmete bina yapmaya çalıştık. Alta bir mana koymaya çalıştık. En son mesela cübbelerimizin renklerini belirlerken bile renklerin manalarını bakıp araştırıp o renklere göre öğrencilerimizden akademik kariyere göre renkler seçmeye çalıştık. Üzerindeki simgeleri de manaları itibariyle ileride yapacağı işlevselliğe paralel bir şekilde bulmaya çalıştık. Mesela bir güneş bulduk, bütün dünyayı aydınlatsın, ışıtsın falan gibi. <clears throat> Burada tabii hepimizin inşallah bundan sonra da iftihara taşıyacağı bir logomuz var. Bu logomuzla uzun süre iştigal ettik. Ben tabii bu logomuzu müsaade ederseniz ben neden ve nereden buraya geldiğimizi kısaca anlatmaya çalışacağım. Çünkü bu bütün arkadaşlarımızın bilmesini gereken ve esasında da bir ağacın ortaya çıkmasındaki hani tohum kaynağının esasında bu logomuz olduğunu düşünüyorum. Logomuzda da bir çiftbaşlı kartal var. Çiftbaşlı kartal bildiğiniz gibi gücü ve azameti temsil eder geçmişten bugüne kadar ve tüm tarihte birçok medeniyetler tarafından kullanılmıştır. Güç, Başkalarına yardıma ihtiyacı olan şefkat göstermek, merhamet göstermek için gerekli olan bir şeydir güç ve kuvvet. Kartalımızın sağa ve sola bakması hem Doğu ve hem Batı medeniyetini dikkate alarak kendi vücudunu birleştirmesi anlamına geliyor. Kartalımızın yükselirken kendi kanatlarını fedakarca kalem gibi bir divit gibi kullanmak için kullanması, kendi kanatlarını kalem haline getirmesi fedakarlığı ifade ediyor. Yükselirken kullanmış olduğu kanatlarının üzerindeki kırmızı renk ve kitabın da rengi de aynı zamanda bu çileyi ifade ediyor. Çünkü çalışmadan çilesiz bir başarının ortaya çıkmasına da imkan yok. Kartalımız yükselirken kitaptan çıkmış bir kitapla birlikte yükselen bir kartal. Bugün güç ve kuvvetin menşei, kaynağı bilimdir. Ve en keskin bilim de belagat ve beyandır. Ben Sosyal Bilimler Üniversitesi olarak, özellikle çıkmış bir üniversite olarak beyan ve belagat konusunun altını çizilmesini önemli rica ediyorum. Çünkü hangi fakültenin içerisinde olursak olalım, belagat ve beyanın mutlaka ön plana çıkması gerekiyor. Belagat ve beyan da sadece sözlerle yapılması da şart değil. Bu farklı enstrümanlar kullanarak da beyan şekli keskinleştirilebilir, güçlendirilebilir. En keskin bilim olarak da belagat ve beyanı gördüğümü ve buna inandığımı ben kendi şahsım adına söylemek istiyorum. Gücünü kitaptan alan ve kitapla yükselen dedik. Şimdi en önemli kısmı tabii üzerine hocamızın tabii özellikle bu konuda şey olmuştur. Dikkatimi çektiği bir husus, kendini bil yazıyor ve her lisanda yazıyor kendini bile. Şimdi kendini bilmek her şeyden önce hangi dine, hangi ırka, hangi düşünceye mensup olursak olalım, biz her şeyden önce bir kere insanız. Ve insanlığın askeri, evrensel ortak değerleri var. İnsanların bu değerlerde bir buluşma arzusu var. İnsanlar arasında duvarlardan çok ortak yollar var, köprüler var. Ve biz bu duvarların altını çizeceğimize bu köprünün altını çizmek istiyoruz. Kendini bilen insan esas itibariyle bütün kainatı, bütün alemi, bütün dünyaların tamamını da bilir. Çünkü insan mahiyet itibariyle kainatın bir listesi, bir firhisti ve kainatı bir ölçüdür. Yani kainatta olan her ne varsa insan kendi kabiliyetiyle, marifetiyle bunları bulup keşfedebilir. İnsanın mahiyeti itibariyle elinde bütün kainattaki gizemli kapıları açacak anahtarlar vardır. Edebali Hazretleri de geçmişte Osman Bey'e nasihat ederken bütün fethedilmiş, fethedilmemiş gizemler senin kabiliyetlerinle açılacaktır derken kastettiği esas itibariyle budur. Bu anahtarlar kademe kademe insan hayatında var. Mesela birincisi cismani madde dediğimiz alem var. Gördüğümüz, duyduğumuz, kokladığımız, lezzet aldığımız, tattığımız bir alem var. Ve bu alem anahtarları da insanda var. Ve bu alemin anahtarlarının her biri de farklı farklı alemler açan anahtarlar.
Yani gördüğümüz bir alem içerisindeki bir rengi başka bir alemin kapısını açan anahtarı biz açamıyoruz. Yani bir kırmızı rengi anlatamıyoruz. Bir lezzeti gösteremiyoruz. Bunların anahtarı farklı farklı olduğu takdirde biz bu alemlere girip işte mavi rengi, kırmızı rengi, dünya nasıl bir yer olduğunu görebiliyoruz. Ve bu anahtar öyle kıymetli anahtar, taklit edilmeyen bir anahtar, diğer anahtarlarımızı bu alemi açmıyor. İnsanda bu anahtar var. Olmayan canlılar da var bu anahtar elinde bulunmayan. Bir ses aleminden bahsediyoruz. Bu da başka bir alem. Bu alemin anahtarı ancak kulak anahtarı açılabiliyor. Bu anahtarı açmış olduğumuz alemi de göstererek, tattırarak yine anlatamıyoruz. Bir anahtar yoksa ki olmayan canlılar var. O alemde neler olduğuyla alakalı hiçbir şey ortaya çıkmıyor. Gizli ve gizemli olarak kalmaya devam ediyor. Tattığımız lezzet alemi var. Bu lezzet alemin anahtarını da dil dilimiz saikasıyla açıyoruz. Bu alemdeki farklı lezzetleri de görüyoruz. O eğer anahtar elimizde yoksa o anahtar bize gizemli kalır, açılmıyor. Bu anahtarlar bir külçe halinde insanın elinde var. Bu madde alemi anahtarlar, elimizde külçe halinde anahtarlar üzerinde bir de duygu alemi dediğimiz başka bir kainat daha var belki tabiri caizse. Burada da duygular dediğimiz sevmek, merhamet etmek, şefkat göstermek, iftihar etmek gibi az önce bahsetmiş olduğumuz maddelerin üzerinde farklı alemlerin farklı duygular açılması gereken bir alem var. İnsanda işte bu alemlerin kapısını açacak anahtarlar da var. Biz sevginin ne olduğunu, merhametin ne olduğunu, iftihar etmenin ne olduğunu biz elimizdeki anahtarı açtığımız için gizemli anahtarın ne olduğunu biliyoruz. Ve bunun bir üzerinde de akıl ve hayal dediğimiz başka bir alem var. Bu hayal esas itibariyle aklın hizmetkarıdır. Mümkün olabilecek her şeyi bize gösterir ve akıl da nihayet itibariyle mümkün olacak şeyleri nasıl bir araya getireceğini tasavvur eder. İşte insan kendisinin sahip olmuş olduğu anahtarlar açmış olduğu alemlerdeki küçük parçaları kullanıp onları bir araya getirerek yeni bir bütünler ortaya çıkarabilir. İnsanı diğer canlılardan ayıran en büyük özellik de bu. Bu küçük parçayı bir araya getirerek faydalı bir hale getirebilir. Yani gördüğünüz bir güzellikle duyduğunuz bir güzelliği birleştirebilir. Onunla sevgiyi oluşturabilir. Bu farklı alemler arasındaki farklı lezzetleri alıp bir araya getirip insanlığın hizmetine sunabilir. Ve bizim üniversite olarak kurulmuş amacımız, her vesileyle söylüyorum, insanlığa faydalı olmak. Ve insanlık derken de belli bir dine, belli ırka mensup insandan bahsetmiyorum, bütün insanlıktan bahsediyorum. Çünkü bizim görevimiz insanla üzüntülerini paylaşmak, üzüntüleri varsa sebeplerini hak edip hak etmediğini tartışmak değil, üzüntülerini paylaşmak. İnsanlar arasındaki ayrıcalıkları ortaya çıkarmak değil, insanlar arasında ortaklıkları ortaya çıkartmak. Ve inandığımız bu güzel ahlak dediğimiz, yayılmasını istemiş olduğumuz hak ve hakikate ait olan asgari insani değerler ki, ben sanıyorum hiçbir grup düşüncenin, hiçbir grup insanın itiraz etmeyeceği asgari değerler vardır. Doğru söylemek, yalan söylememek gibi, saygılı olmak gibi, başkalarına saygı göstermek gibi. Bu ortak değerlerin bütün dünyanın hakim olması için uğraşmak.
Ve buradaki kullanacağımız en keskin güç de bilim ve bilimin de en keskin tarafı belagat, beyan olduğunu inanıyorum. Yapacağımız işlerle, yapacağımız işlerin anlatım tarzları aynı güçte olmalı. Yani hem maddesel olarak kıymetli olmalı, hem mana olarak kıymetli olmalı. Bu nasıl ki farklı alemdeki farklı küçük parçanın bir araya gelmesiyle ortaya çok daha ağır yük taşıyabilecek bir taşıyıcı ortaya çıkıyor. Bizim istişarelere vermiş önemli, gerek aynı bölüm içerisinde olsun, gerekse üniversitemiz içerisindeki farklı fakültelerdeki bölümlerin bir araya gelmesiyle olsun, ortaya çıkartmış olduğumuz eserlerde eğer hedef olarak hakikaten başarı olacaksa biz o samimiyetle uğraşmış olduğumuz başarıyı da mutlaka ele geçireceğiz. Arada bu tartışmalarda bazen ben haklıyım, sen haklıyım mücadelesine girildiği zaman bu kör münazaraya dönüştüğünden dolayı netice vermiyor. Ve insanların kabiliyetleri eğer davranışı aksetmez ise dar bir düşünce kapsolup kaybolup gidiyor. Biz etrafımızda insanların rahat konuşabilmesi için, düşünce rahat rahat söyleyebilmesi için imkanlar hazırlayacağız. Ve hedefimiz de samimi olarak ortaya güzel bir şeyin çıkması olacak. Biz bir münazarada eğer bir tartışmanın içerisinde haksız olduğumuz büyük bir meclis ortaya çıkıyorsa bu netice itibariyle kendimiz bunu kazanç bileceğiz. Biz illa kendi dediğimiz ve kendi gördüğümüz şeyin haklılığından çok doğru ortaya çıkartmaya çalışmış olduğumuz güzellik neyse onun ortaya çıkması için uğraşacağız. Ben tabii üniversitemizden doğrusu itibariyle sadece maddesi olarak sorumlu görüyorum kendimi. Yani bir ceset ve bir ruh olarak görüyorum. Bizim yapmış olduğumuz binalar esasında dört duvardan farklı bir şey mahiyet itibariyle değildir. Ona hayat verecek olan tamamen sizler ve sizlerin ortaya koyacağı eserler olacak. Ve sizin ortaya koyacağınız eserler sadece bugünü değil, yarına da ışık tutacak. Ve bir şey ilk defa ortaya çıkartan tohum neyse bundan sonra çıkan alan ağaçın meyvesinin, semeresinin de sebebi o olacak. Ben o yüzden ilk ortaya gelen bu birlikteliği çok önemli olduğunu görüyorum ve inanıyorum. Ve inanıyorum ki buradan küçük bir filiz daha sonra büyük bir çınar ağacı ortaya çıkacak ve bütün dünyaya inşallah iyilik tohumları dağıtacak diye bütün kalbimle inanıyorum. Sevgili hocam, benim esasında lafı uzatıp başka bir şey söylememe de çok fazla gerek yok. Benim arkadaşları logomuzu tasarlarken yapmış olduğumuz bu düşünceyi esas itibariyle istiyorum ki bütün üniversitemizde yaptığımız her şeyde bir tohum gibi elimize bulunduralım. Sadece bir yönüyle iyilikten çok, çok yönlü iyilik barındıran öğrenciler yetiştirelim. Ona yaptıkları işlerde bütün dünyaya örnek olsunlar, ışık tutsunlar. Ahlaki olarak da, yaptıkları iş olarak, kabiliyet olarak da, marifet olarak da herkese örnek olsunlar. Bir en büyük hayalimiz, şeyimiz budur. Allah sizlere kolaylık versin. Başarılar diliyorum. Yeni akademik sezonumuz da inşallah hocam hayırlı olur. Biz üzerimize düşen her şeyi bundan önce elimizden geldiği kadar yapmaya çalıştık. Bundan sonra da hiç azalmadan artarak yapmaya devam edeceğiz. Bir an önce üniversitemizin bütün fakültelerini, binalarını teslim edeceğiz. Üniversitemizde her geçen gün mimari olarak da biraz daha inkişaf eden şeyler oluyor.
Mesela parkınızın içerisinde bir saray, saray önünde de bir aynı zamanda su üstünde yürünebilecek gibi bir yapı ortaya çıkarttık. İçinde metrosu olan, treni olan, parkı olan, bir sürü kafesi, restoranı, hayat dolu bir şehirden bahsediyoruz. Ve hocam geçen gün bahsetti, ben de çok ilgiyle dikkat ettim. Osmanlı'da yapılaşmada bir yağ gibi dağılmak yerine hücresel olarak içerisinde bütün imkanları sağlayan, bütün ihtiyaca cevap veren küçük yapılar olarak ortaya çıkarmış. Biz de bilmeden belki hocam bunu yapmış olsak da netice itibariyle o Osmanlı ortaya çıkartmış olduğu o ilk hücresel şehir sistemini yapmış olduk. Bizim de içerisinde hakikaten ilk barınağımız, otelimiz, daha sonra eğitim müesseselerimiz, işte ulaşım, artık onun içerisinde sosyal alakalı ne gelecek aklına hepsini koymaya çalıştık. İnşallah size layık üniversiteyi bu yıl sonuna kadar %90 oranında bitirmeyi planlıyoruz. Önümüzdeki sene zaten başında tamamının anahtarını hocamıza teslim etmiş olacağız. Her şey planlandığı gibi gidiyor. Eksiklerinizi de eğer bildirirseniz onları gideririz hocam. Başka bir şey uzatıp da arkadaşların vaktini daha fazla almayın.
Arkadaşların çok beklentisi var aslında. Belki bir iki soru lütfederseniz sormak isteyen olabilir arkadaşlar.
Estağfurullah hocam. Estağfurullah. Buyurun. Buyurun.
Özellikle kampüsle ilgili, çünkü biz de gelişmeleri çok yakından takip ettiğimizi zannediyoruz ama her an her şey değişiyor, yenileniyor, farklılaşıyor.
Memnuniyet hocam. Buyurun. Arkadaşlarına ben soracağım şey memnuniyetle tabii. Ben sohbet etmiş oluruz.
Arkadaşların soracağı bir şeyler olabilir mi bilmiyorum.
Arkadaşlarımızı tanımış olurum. Sanırım yok. Çok <laughs> konu çok iyi anlaşılmış.
Biz sizi daha çok konuşturmak isterdik ama vaktimiz sınırlıdır.
Çok teşekkür ederim. Çok Sözün özü her zaman herhalde en makul olanı, makbul olanı hocam.
Teşekkür ederim.
Siz zaten yeteri kadar her şeyi söylemişsiniz. Ama logomuzun dediğim gibi manasını ben özellikle altını çizerek söylemek istiyorum. Bu kendini bilen alemi ve kainatı bilir. Bu sahip olmuş olduğu insanın anahtarları bütün bu alemdeki gizemli kapıları açabilir. Bu anahtar Osman Bey'e Edebali Hazretleri tarafından verildikten sonra biliyorsun bir devlet, hükümdarlık devlet haline geldi. Bunu kim ne iş yaparsa, hangi işe meşgul olursa kullanabilir bu anahtarları ve o anahtarları başarının kapılarını açabilir diye inanıyorum. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum dediğiniz için.